Yetenekli hanımlardan herkese merhaba. Bugün brownie tadında çok lezzetli bir ıslak kek yapacağım. Tarif için öncelikle kabımın içerisine 4 tane yumurtayı aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurta ve şeker krema kıvamına gelene kadar iyice çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptıktan sonra üzerine 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve 1 Türk kahvesi fincanı da kakaoyu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Eğer buraya kadar tarifimi izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve tarifimi paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada eğer göz göz kabaran güzel bir kek yapmak istiyorsanız çok katı olmaması gerekiyor. Mutlaka biraz böyle akışkan olması gerekiyor. O yüzden unu her zaman kontrollü ekliyoruz. Hazırlamış olduğum kek harcımı yağlanmış fırın tepsisinin içerisine döküyorum ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Kekim fırında pişerken ben de üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 Türk kahvesi fincanı kakao ekledikten sonra iyice çırpıyorum. Karışım kaynayana kadar sürekli çırpmamız çok önemli. Çünkü çok çabuk dibine tutup yanabilir. O yüzden kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum. Şöyle iyice pişti, kaynamaya başladı. Artık ocağımın altını kapatıp bir kenarda 2-3 dakika kadar bekletiyorum. Kekim de pişti. Şöyle bıçakla test ediyorum. Bıçak tertemiz çıktı. Zaten yanlardan da kendini bıraktı. Bu da piştiği anlamına geliyor. Kek soğuduktan sonra dilimliyorum. Kek soğuk, üzerine döktüğüm sos ılıktan biraz daha sıcak olması gerekiyor. Yani tamamen soğutmamak gerekiyor. Kenarda bir 3-5 dakika kadar bekletmek yeterli olur. Üzerine dilediğiniz her tür malzemeyle süsleyebilirsiniz. Ben şöyle Antep fıstığı, Hindistan cevizi ve biraz fındık kırıklarıyla süsledim.
Şöyle bir dilimini de servis tabağına alarak şöyle size göstermek istiyorum. Islak kekim artık hazır. Deneyecek olanlara kolay gelsin.